Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çarpma ile ilgili problemler çözeceğiz. Hemen ilk problemimizle başlayalım. Lilya 5 yaşındadır. Ablası Buse'nin yaşı Lilya'nın yaşının 3 katıdır. Buna göre ikisinin yaşları farkı kaçtır? Önce soruda verilenleri yazalım. Lilya'nın yaşı verilmiş. Lilya 5 yaşında. Ablası Buse'nin yaşı Lilya'nın yaşının 3 katıdır. O zaman Buse'nin yaşını bulabiliriz. 5 ile 3'ü çarpalım. 3 kere 5 15 eder. <clears throat> O halde Buse'nin yaşı 15'tir. Bunu da bulduk. İkisinin yaşları farkı kaçtır? Evet, burası önemli. Farkını sormuş. Buse 15 yaşında. Lilya da 5 yaşında. Burada çıkarma işlemi yapacağız. Fark dediği için. 5'ten 5 çıktı. 0. 1'i aşağıya aldık. Yaşları farkları 10 olur. Diğer problemimiz her kolide 8 yumurta bulunan 5 koli yumurta aldık. Kaç yumurtamız olur? Şimdi şöyle, her kolide bunda 8 varmış. Bunda 8 varmış. 8, 8, 1, 2, 3, 4 koli oldu. Şu da 5 koli oldu. 5 kolimiz var. Hepsinde 8'er yumurtamız var. <clears throat> Toplam kaç yumurtamız olur? Ne yapacağız? 8 ile 5'i çarpacağız. 8 kere 5. Beşer beşer sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. 8 kere 5, 40 tane yumurtamız olur. Zafer her poşette 7 misket bulunan 4 poşet misket satın almıştır. Bunlardan 12 tanesini arkadaşına veren Zafer'in kaç misketi kalmıştır? Zafer'in her poşeti 7 misket bulunan 4 poşet satın almış. Önce Zafer'in başta kaç tane misket var bunu bulalım. Her poşette 7 misket varmış. 4 poşet almış. Yani şöyle bir poşet, 2 poşet, 3 poşet, 4 poşet. Hepsinde 7'şer tane misket varmış. O zaman ne yapacağız? 7 ile 4'ü 4 tane olduğu için çarpıyoruz. 7 kere 4 28 eder. Yani Zafer'in 28 tane misketi varmış. Bunlardan 12 tanesini arkadaşına vermiş. O zaman burada 12 tanesini arkadaşına verdiğine göre burada bir eksilme söz konusu, yani azalma. O zaman çıkarma işlemi yapıyoruz. 8'den 2'yi çıkarttık 6. 2'den 1 çıktı 1. Zafer'in 16 tane misketi kalır. Diğer sorumuz. 6 liraya 3 tane çikolata, 4 liraya da 5 tane şeker alan Merve satıcıya kaç lira vermelidir? Şimdi 6 liraya 3 tane almış. 1, 2, 3. Burada ne yapacağız? 6 ile 3'ü çarpacağız. 6 kere 3 18 lira Çikolatalar. Sonra 4 liraya da 5 tane şeker almış. 1, 2, 3, 4, 5. Her biri 4 liraymış. Burada da ne yapacağız? 4 ile 5'i çarpacağız. 4 kere 5 20 eder. 20 lirada şekerlermiş. Merve satıcıya kaç lira vermelidir? 18 lira çikolatalara verecek. 20 lira da şekerlere verecek. 18, 20 daha 8 ile 0'ı topladık. 8, 1 ile 2'yi topladık. 3, yani Merve 38 lira satıcıya vermelidir. Diğer problemimiz 4 inek ile 5 tavuğun ayak sayıları toplamı kaçtır? İneğin ayak sayısı 4'tür. O zaman 4 ile 4'ü çarpalım. 16 tane bu ineklerin ayak sayısı. 5 tane de tavuk varmış. Tavuğun da 2 ayağı vardır. O zaman 5 ile de 2'yi çarpalım. 10 tane de bu tavukların ayak sayısı olur. Bizden toplam ayak sayısını istemiş. 16 tane ineklerin ayak sayısı, 10 tane de tavukların ayak sayısıydı. Bunları ne yapıyoruz? Topluyoruz. Bir de burada bir artma söz konusu. 6 ile 0'ı topladık. 6, 1 ile 1'i topladık. 2, yani 26 tane toplam ayak varmış. Diğer sorumuza geçtik. Aylin 12 yaşındadır. Annesinin yaşı ise Aylin'in yaşının 2 katından 5 fazladır. Aylin'in annesi kaç yaşındadır? Önce ne yapıyorduk? Verilenleri yazıyoruz. Aylin'in yaşı 12. Annesinin yaşı ise Aylin'in yaşının 2 katından 5 fazladır. O zaman bunu hesaplamamız lazım. Aylin'in yaşının 2 katından dediğine göre o zaman 2 kat çarpma işlemi oluyor. 2 ile çarpalım. 2 kere 2 4, 1 kere 2 2. 12'nin 2 katı 24. Bundan 5 fazlaymış. Ne yapacağız fazla dediğine göre toplama işlemi yapacağız. Bunu artıyla gösteriyorduk. 4, 5 daha 9. 2'yi aşağıya indirdik. O zaman Aylin'in annesi 29 yaşında oluyor. Bize de Aylin'in annesi kaç yaşındadır diye sormuştu. O zaman 29 olarak cevap verebiliriz. 8 sayısının 4 katının 3 fazlası kaçtır? 8 sayısının 4 katını bulalım önce. 8 ile 4'ü çarpalım. 8 kere 4 32 eder. Tabi burada çarpmayı da iyice ezberlemeye çalışalım. 4 katını bulduk. 32 bunun 3 fazlası. 3 fazlası dediğine göre 3 ile toplayacağız. 32 ile 3'ü toplayalım. 32, 33, 34, 35. Bu sayı 35'tir.
İki basamaklı en küçük sayının 4 katının 12 eksiği kaçtır? Şimdi iki basamaklı en küçük sayı kaçtır? İki basamaklı en küçük sayı 9'dan sonra 10 geliyor, 10'dur. Bunun 4 katının, o zaman 4 kat deyince çarpma işlemi yapacağız. 10 ile 4'ü çarpıyoruz. 0 ile 4'ü çarptık 0. 1 ile 4'ü çarptık 4 ya da onar onar sayabiliriz. 10, 20, 30, 40. Bu şekilde de hesaplayabiliriz. 10'un 4 katı 40'mış. Bunun 12 eksiğini istiyor bizden. 40'tan 12'yi ne yapacağız? Çıkaracağız. 0'dan 2 çıkmaz. Buradan bir 10'luk aldık. Burası 3 oldu. Burası 10 oldu. 10'dan 2 çıktı. 8 kaldı. Burada 3 kalmıştı. 3'ten 1 çıktı. 2 kaldı. Sonucumuz 28 olur. Her gün 15 soru çözen Hakan 3 günde toplam kaç soru çözer? Şimdi Hakan birinci gün 15 soru çözmüş. İkinci gün 15 soru çözmüş. Ve üçüncü gün 15 soru çözmüş. Hakan toplam kaç soru çözmüş olur? Ne yapacağız? 15 ile 3'ü çarpıyoruz. 3 kere 5 15. Elde var 1. 1 kere 3 3. Bir de elde 4. 45 tane soru çözmüş olur. Bugün sizlerle çarpmayla ilgili problemler çözdük. Siz de evde bol bol alıştırma yaparsanız bu konuyu daha iyi pekiştirebilirsiniz. Daha sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.